Kritik bir yarış. Kim şampiyon olacak?
Vallahi biz şampiyon olacağız. Ee, benim e, dört beş tane a, e, kişi isim vermeyeyim de e, tanınmış kişi olduğu için söyledim. Galatasaray dedim Beşiktaş'ı iki veya üç sıfır yenecek dedim. Biz de dedim bir sıfır zar zor alacağız dedim bilmem ne. Gerçi iki bir aldık. Bugünkü Beşiktaş e, Beşiktaş maçı e, Beşiktaş bu maçı kaybedecek. Galatasaray berabere kalacak. Biz alacağız, bir puanla lider olacağız. Son haftaya da Galatasaray ile Beşiktaş ikisi de berabere kalacak ve üç puanla şampiyon olacağız. Size buradan garanti, evet Fenerbahçe şampiyon olacak, garanti veriyorum size.
Fenerbahçe mi şampiyon? Eminsiniz.
Eminim ben ama adım gibi eminim. dört beş maçı üst üste bildim, bunu da bileceğim kısa zaman.
Ben hatırlıyor muydum bu kadar e, rekabetli bir sezon?
Vallahi ilk, ilk defa böyle bir denk geldi. Bir de iki maça denk geldim ben. Doğdum doğalı yaşım elli dört. Bir altı sıfırlık maçda bir bu sezon ilk defa böyle bir sezon, kırk üç senedir maçları gider gelirim. İlk defa bir, bir sezon böyle çekişmeli geçti. İnternetten de zaten e, birbirlerine laf ediyor. Zaten ben Abdurrahim yüzünden altı ay maç cezası aldım. Ne diyeyim artık? Orada karakol dav-, davacı oldular benden. Galatasaray Kulübü yönetimi toplandı. Rambo'nun alt seviyesiyle Fenerbahçe Kulübü alt seviyesi deyince iki, iki takımın yöneticileri birbirine girdi ama buradan diyorum hiç merak etmesinler. Buradan tüm düşmanlara sesleniyorum. Şampiyon Fenerbahçe, topunuz gelin diyorum. Şampiyon Fenerbahçe, Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Peki, teşekkürler.